Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Saatlerimiz beşi yirmi geçmekte. Çok erken bir vakitteyiz. Bugün gelecekler sızmaya başlandı ve sürpriz bir gelişme var. Yeni ikonları merak ediyorduk. Bugün güncelleme var ve güncellemelerde oyuna yeni ikonlar eklenmekte. Bugün gelen ikonları Konami açıkladı ve içerisinde yeni bir ikon var. Hemen göstereyim. Bugün gelen ikon takımı Milan takımı. Milan takımında yeni ikonumuz Nesta. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi stoperlerinden bir tanesi kendisi ve bugün itibariyle Milan takımı oyuncuları içerisinde yer alıyor. Onun dışında Ronaldinho ve Rijkaard. Onlar eskiden vardı. Biliyorduk. Bugün yeni bir ikonun oyuna eklendiği resmen açıklandı. Fakat Nesta'nın dışında farklı ikonlar da oyuna eklendi mi? Belki eklenmiş olabilir. Onlar ilerleyen dakikalarda açıklanacaktır. PESUP uygulamasından, belki PESMaster web sitesinden, oradan paylaşımlar yapılacaktır. Şu an itibariyle resmen Nesta'nın oyuna eklendiğini biliyoruz. Ve bugün de geliyor. Umarız az myclub parasına çıkarırız. Öncesinde stoper Cannavaro eklenmişti. Şimdi de yeni bir savunma oyuncusu ekleniyor. Savunmada sıkıntılar vardı. Oyunda az ikon futbolcu bulunuyordu savunma futbolcusu olarak. Bu anlamda güzel oldu. Umarız sayıları artar ve Nesta gibi çok önemli bir oyuncunun eklenmesi de harika oldu. Ayrıyeten bugün gelenlere bir bakalım. E, Player of the Week önemli isimler var. Şöyle aşağılara doğru indiğimizde bunlar birinci seviyeleri. Maksimum seviyeleri değil. Lionel Messi, Barcelona'dan Jordi Alba, Pau Torres. Pau Torres önceden de gelmişti, güzel bir kartı. İş yapan stoperlerden birisi. Asensio, Giroud, Milik, Tah, Carlson, Falcon. Bizim de milli futbolcumuz var. Konami bizden Orkun Kökçü'yü getirdi. Ee, uzun süre sonra bizden bir ismi Player of the Week'te görüyoruz. Devam ettiğimizde son futbolcu da Rogic. Ve bugün gelen efsane box draw'a bakalım. Yine bugün üç yüz oyunculu, içerisinde on efsanenin yer aldığı bir efsane box draw geldi. İçerisinde Cruyff, Iniesta, Figo, Maldini, Gerrard, Cafu, Kaleci Cech, Inzaghi, Lizarazu, Gilberto Silva yer almakta. Yine burada Ronaldinho yok, Rummenigge yok, David Beckham yok. Önemli beklenen bazı isimler yine efsane box draw'a eklenmedi. Bugünün sürpriz gelişmeleri, en çok beklenen e, gelişmelerinden biri yeni ikonlar. İlk adım Nesta'dan geldi. Konami Nesta'yı paylaştı. Umarız güzel daha fazla ikon da oyuna eklenmiştir. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım ilerleyen vakitlerde. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.